Arkadaşlar herkese merhaba. Gün geçmiyor ki daha enteresan bir konukla yeni bir YouTube videosu çekmeyeyim. Bugün yanımda Mustafa amca var. Mustafa amca, Mustafa amca, Mustafa amca. M U S T A F A A M C A. Mustafa amca. M U S T F A A M C A Mustafa amca. Mustafa amca hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın Mustafa amca?
Teşekkür ederim. Sizler için Adana'dan geldim.
Çok teşekkür ederim geldiğin için. Arkadaşlar Mustafa amcanın benim için anlam ve önemi çok büyük. Aynen Mustafa amca milli bayram var. Mustafa amcanın benim için anlam ve önemi çok büyük. Biliyorsunuz YouTube'a ilk giriş anımda, ilk giriş videomda benimle birlikte tarihe tanıklık eden ve yanıma çok güzel bir şekilde oyunculuk yapan, çok güzel bir şekilde partner olan Mustafa amcam. İkinci kez bir YouTube videosuna dahil oluyorsun, yanlış mıyım?
Evet, doğrudur. Bugünkü konumuz ne?
Hemen sadede geliyorum Mustafa amca sıkılmadan.
Sıkılma diye bir sıkıntım yok.
En azından konuyu bilelim diyorsun ama.
Evet, konuyu bilelim.
Tabii hemen anlatıyorum, arkadaşlarım da bilmiyor çünkü. Arkadaşlar bugün Mustafa amca ile birlikte yıllar önce çektiğim, rahat dört beş yılda olan videolar bunlar. Yıllar önce çektiğim eski videolarımı izleyeceğiz ve reaksiyon vereceğiz. Bir bilgeden, bir alimden de nasıl mizah yaptığım hakkında, nasıl işler yaptığım hakkında böyle icazet alacağım, bilgi alacağım, ona danışacağım ve aynı zamanda tepkileri verdikten sonra bir tane seçtiğimiz videoyu Mustafa amcayla canlandıracağız.
Tamam.
İlk defa video çektiğimizde bir skeç oynamıştık.
Evet.
Samsunluyum diyorsun, tavuktan anlıyorum diyorsun. Dönerin tavuk neresinden yapılır biliyor musun? Böyle bir replik. <laughs> Mustafa amca, öncelikle nasılsın? Adana'dan geldin, benim için geldin. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Bugün YouTube kanalımın dokuzuncu videosu değil mi Ertan? Galiba dokuzuncu videosunu çekiyoruz. on da olabilir. Yavaş yavaş ısınıyoruz. Çok mutluyum. Senin de geldiğin için çok memnunum ayrıca. Çünkü ilk videomda tam böyle istediğim reaksiyonları verdiğin için geri dönüşler de çok güzel olmuştu. Ve insanlar seni çok merak ediyordu. Müziksiyen Mustafa amca gelsin.
İpini koparan müzisyenim diyor. İpini koparan buraya geliyor ya.
Müziksiyen Mustafa amca gelsin dediler dediler. Biz de seni burada ağırlamak istedik. Mustafa amca, ilk defa benimle bir YouTube kanalında bir videoda bulundun değil mi? Daha öncesinde bir öyle bir tecrüben var mıydı?
Liseli yıllarımda okul tiyatrosunda oynamıştım.
Öyle mi?
Evet.
Evet.
Liseler arası yarışmada.
Kaçıncı oldunuz Mustafa amca?
Bayağı gerideyiz galiba da ondan hatırlamıyorum.
Yapmıştım.
<laughs>
Olabilir. Kaç yıl geçti üstünden kim bilir ya. Benim lisemden beri bile şu an neredeyse on yıl on beş yıl geçtiyse yanlış anlama.
Evet, doğrudur.
Yani yaşlısın demek istemiyorum Mustafa amca. Ama yani görünen köylü kılavuz istemezsin. Saçlara ak düşmüş.
Niye düşmüş ama?
Onu artık yani hanıma mı soracaksın, oğlana mı soracaksın, <laughs> akrabalara mı soracağım, vergilere, borçlara mı soracağım bilmiyorum.
Ya.
Bir şey soracağım Mustafa amca. Benimle birlikte YouTube kanalında video çektikten sonra hayatında neler değişti? Dışarıda tanıyan var mı? Müziksiyen Mustafa amca bana bir kere müziksiyen der misin? Ne bileyim Cihan abiyle nasıl gidiyor? Nerede tanıştınız gibi sorular soruyorlar.
Şimdi arkadaşımın biri yine mesaj atmış. Allah aşkına şu video ne zaman başlayacak? Ya çekecekseniz çekin artık diyor.
Baya yani yaşıtların YouTube'u takip ediyor ve YouTube fanları gibi davranıyor mu?
Yaşıdım değil. Sizler yaşında bir arkadaşım.
İsmini bilmemiz gerekiyor mu yoksa gizli saklı bir arkadaş mı?
Yok, gizli saklı yok.
Bir tane herhalde bir arkadaşın var, o da herhalde bekleyen.
Ya bir arkadaşım Medeni ismi yazıyor. Abi ne zaman çekeceksin? Çekince muhakkak gönder, hatırlat falan dedim ya tamam çekeceğiz.
Medeni miydi ismi?
İsmi Medeni arkadaşımın, değerli bir arkadaşımız.
Değerli Medeni abimiz, gördüğün gibi isteklerin gerçekleşiyor. Mustafa amcayla bugün muazzam bir video çekmeye geldik. İzlersin artık. Kanalıma da like atmayı unutmasın. Mustafa amca sen söylersen, senin arkadaşın çünkü.
Atacaklar.
Atacaklar mı? Tamam.
Tabii canım.
Herhalde bir
Söylemeye gerek yok. Onlar biliyor zaten ne yapacaklarını.
güzel. Herhalde ceplerinde Aynen öyle.
Abone olacaklarını da biliyorlar. Like atacaklarını da biliyorlar.
Süper Mustafa amca. Ben çok mutluyum seninle birlikte olduğum için bugün. Arkadaşlar yavaş yavaş skeçlerime geçiyoruz. İlk videoyla başlıyorum. Mustafa amca bu arada benim skeçlerim şöyle. Toplumsal tespitlerden ziyade tamamen hayal gücümle birlikte konuşturduğum veya Hollywood'daki işte filmlerdeki klişeleri kendi dilimde çevirerek çektiğim videolar. Yani öncesinde anlatmamı istersen anlatırım bu videonun konusunu. Burada mesela kötü bir adam var. İki tane adamı var.
Hı hı.
Senin de etrafında kötü adamlar vardır.
Çok.
Çok. <laughs> Hepimizin etrafında olur.
İyi adamın, iyi adamın benim etrafımda zaten pek işi olmaz yani. Kötüler uğraşır benden.
Ha işte iyi ile kötü uğraşır. Ama Mustafa amca sen de herhalde kendine ödün vermeyen bir adamsın. Onu yavaş yavaş masama da sarkmaya başladım.
<laughs> Yok.
Ben şöyle... <laughs> Yok gel Mustafa amca gel lütfen lütfen şöyle oturabilirsin. Ben şöyle izlerim. İlk videoma başlıyorum Mustafa amca.
Tamam, başlayalım.
Kızı kaçırdın mı?
Kaçırdık efendim.
Para dolu sandığı aldınız mı?
Evet.
Güzel. Kızını kaçırdık. Saat ikide meydanda ol. Hüseyin'e söyle arabayı hazırlasın.
Hüseyin'i kaybettik.
Ulan nasıl kaybettik?
Patron.
Ulan hani Hüseyin ölmüştü şerefsiz?
Kaybetti derken aradık ama bulamadık anlamında.
Kaçtı mı lan yoksa?
Hayır efendim, kız kaçınca onun peşine sürdüm. Arabayı çarpınca da geciktim biraz.
Ulan niye bana herifi kaybettik diyorsun? Öldü sandım ya.
Efendim bulamayınca kayboldu sandık.
Sandık mı kayboldu?
Hayır efendim, sandık arabadaydı. Kaybolduğunu sandık anlamında.
Gidin arabaya hazırlayın çabuk!
Efendim Hüseyin arabayı çarptım demişti yalnız ama.
Ne?
Sa e, efendim.
Ulan sandık arabanın içindeydi.
Efendim en azından kızı verip parayı alabiliriz.
Doğru. Çabuk kızı getir Kemal.
Kız yok ki efendim.
Kızı kaçırdık demedim mi?
Kaçırdık derken elimizden kaçırdık anlamında söyledim.
Ulan niye geldiniz o zaman? Kız yok, para yok. Alo.
Kızını kaçırdım demiştin ama yanımda.
Kaçırdık derken elimizden kaçırdık anlam. Herif telefonda kapak yaptı ya lan.
Herif elinde telefonla nasıl kapak yapacak ki?
Ne diyorsun Mustafa amca buna? Biraz hızlı.
Gerçek güzel güzel.
Güzel mi?
Bay, iyi yani. Kötü de bir imada bulunmak şansımız yok. Gerçekten video çok güzel olmuş yani.
Yanlış anlama Mustafa amca, benim tikim var. Gerçekten deyince böyle gülmeye başlıyorum. Seninle hiçbir alakası yok.
Senin zamanında internet bu kadar gelişmiş olsaydı fenomen olur muydun?
Evden kaçar gene olurdum.
O kadar abi. Ben saygı duyuyorum Mustafa amca.
Trenlerde portakal sat.
Ya.
Cidden yaptın mı Mustafa amca?
Evet. Cuma günü okuldan çıkınca koşa koşa trene giderdik. Dolmuş parası da yok ha. Koşa koşa gidiyoruz yani en az yarım saat.
Vay be.
Trene kavuşacağız, bilet alacağız. Cumartesi pazar portakal satıp portakal parasından harçlık alıp okula gideceğiz.
Mustafa amca ver elini öpeyim, kurban olayım, böyle bir şey olamaz.
Estağfurullah, estağfurullah.
Lütfen lütfen öpeceğim. Vallahi öpeceğim ya.
Portakalı nereden buluyordun?
Çalıyorduk deme Mustafa amca.
Yok, yok ya, yok ya öyle bir şey olur mu?
Vallahi öptüğümü geri alırım ha.
Mümkün değil ya.
Çaldıklarını da anlat.
Oo.
Lisenin bahçesinde.
Yok canım, lisenin bahçesinde biz portakal yerdik. Yeni böyle gelen tıfıllar portakal topluyorlar. Ya biz orada zaten iki senelik, üç senelik ama yeni gelen tıfıl nasıl portakal toplar?
O ağaçların sahibi biziz lan.
Yok ona gerek yok. Şşt, evladım gel bakayım buraya dedim, bırakıp kaçıyorlardı. Ta.
Sen lisede insanlara evladım mı diyordun Mustafa amca?
Bize hocam diyorlardı, tamam mı? Ta yeni gelenler.
Niye ama niye onu da anlamadım.
Bir de niye diye sormuyorsun ki.
Niye hoca diyorlar peki? Sınıfta hutbe okutuyordun.
Ya bizim hocalar bizden küçüktü ki.
Onu söylüyorum işte.
Hocalardan büyük.
Ortaokulda bir hocamız vardı, sıçrayarak tokat atmaya çalışırdı şu şekilde derdi şöyle.
Sen niye lisede hoca gibiydin onu anlat.
Ya lisede biz büyüktük.
Sınıfta kaldın.
Hayır canım, lisede sınıfta kalmadım.
Patron, patron kaldıysa portakal
Ortaokulda mı kaldın?
Ortaokulda kaldım.
satmak için kalmış. Ortaokulda mı kaldın?
Ortaokulda kalmıştım, lisede kalmadım. Muzipli biliyorsun değil mi? Şeytanlı.
Şeytanlık, şakalar.
Derse, derse verseydim ben profesör olurdum.
Değil mi?
He.
Şu an peki pişman mısın? Keşke profesör olsaydım diyor musun?
Yok, hayatımdan hiç de pişman değilim.
Süper Mustafa amca. İstersen ikinci videomuza geçelim.
Devam edelim.
Sonra sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim. Mustafa amca, bu video nereden duydun bunu hiç duymuşsundur. Burada muhabbetini çok yapıyoruz. Benim efsaneleşmiş, herkes tarafından, beni izleyen kitle tarafından bilinen serimin ikinci videosu. Baba ile oğul arasında geçiyor.
Evet.
Misin? Hayırdır? Manita mı yaptın yoksa? Nereden duydun bunu? Neyi nereden duydun baba? Evet, manita yaptım. Eğer annem bunu öğrenirse beni öldürür. Baba ne diyorsun sen? Ciddi değilsin herhalde. Nereden duydun bunu? Neyi nereden duydun baba? Evet, ciddi bir ilişki değil. Öyle takılmaca. Eğer annene söylersen seni öldürür. Baba ne diyorsun sen? Bu ne pişkinlik? Bugün bunu yapan yarın oğlunu da öldürür. Nereden duydun bunu? Neyi lan? Evet, abim benim durumumu öğrenmiş. Annene söyler gibi oldu. O gece abini yastığıyla boğdum ve öldürdüm. Baba ne saçmalıyorsun sen? Annem bunları duysa kamyon çarpmışa döner kadın. Nereden duydun bunu? Neyi lan? Evet, bu sabah annene söyledim. Dikkati dağıldı ve kamyon çarptı. Öldü mü? Ölmedi. Ama beni abin sanıyor. Sakın söyleme. Benim işime gelir. Sorarsa abimin işi var dersin. Tamam mı? Allah belanı versin lan. Keşke o kamyon kırıştırdığın kadına çarpsaydı. Nereden duydun bunu? Neyi ulan? Evet. Bu gece kamyon çarpmışa dönecek. Sen babanı tanımıyorsun. Gece uzun. Hadi ben kaçtım. Pardon. Yalnız helal olsun ha. Vallahi.
Beğendin mi Mustafa amca?
Evet, gerçekten izlediğimiz ikisi de çok süper.
Ne? Beğendin mi? Bu nereden duydun bunu?
Nereden buldun bunu?
Mustafa amca dinlemiyorsun bile videoyu ya. Gülmedin bir de. Güzel diyorsun, süper diyorsun. Beni kırma.
Nasıl gülmedim ya?
Güldü mü? Ha tamam tamam Mustafa amca, özür dilerim, kızma ya. Komedi filmi sever misin? İzler misin?
Severim.
Hani böyle favori komedi filmim şudur diyebileceğim bir...
Ya öyle bir şey diyemem. Komediyi severim. Kendim de fırsat buldukça insanlara şaka yapmayı çok severim.
Şaka yapmayı severim dedin ya. Aklında kalan böyle şu şakayı yaptım da şu oldu diyebileceğin bir şey hatırlıyor musun? Gerçi neler birikmiştir sende ama
Ya şimdi bir tane bir şey anlatabilirim size.
dinlemek isterim keyifle. Arkadaşlar Mustafa amca anlatıyor. Sesinizi çıkarmayın, dinleyin.
Ya burada isim vererek konuşmamızda bir sakınca yok herhalde.
Yok Mustafa amca, en kötü bipleriz, cipleriz, bir şey yaparız yani. Sen istediğin gibi anlat.
Ya bizim elektrikçi arkadaşımız var. Biz ona elekçi deriz.
Mustafa amca benim babam da elektrikçiydi bu arada.
He, biz ona elektrikçi deriz. Şey elekçi deriz. Araba hastalığı tuttu. Bu gitmiş bakıyor jibe. O diyor kırmızı diyor. Çelik jant falan filan ama araba çalışmıyor ha. Araba pert. Araba yapıldı geldi. Ben bakıyorum arkadaş vites bir iki var bir de geri var. Lan oğlum Mustafa bu iki vites diyorum. Elekçi diyorum.
Traktör falan mı o, ne o ya?
Ya kardeş diyor. Jip jip.
Jip mi?
Jip. Bu eski jipler var ya.
Hı hı.
Eski jiplerde. Nasıl daha iyi diyorum. Kafam karışmaz hiç olmazsa.
Bir, iki diyor. Üçüncüsü dedim. Üçüncüsü olsa diyor kafam karışır diyor. Buna bir şaka yaptım. Bu jibi memleketine götürmüş. Aradım bunu. Alo Mustafa Bey'le mi görüşürüm? Evet dedi. Dedim Mustafa Bey sizde bir jip varmış. Kırmızı metal boya. Çelik jant. Tabii Mustafa beni tanımıyor.
Sen de bulduğun fırsatı gömeceksin şakayı değil mi?
Devam ediyorum. Ayıkmadı. En son dedim ki şaftına geçsin onun dedim. Öyle deyince bu ayıktı. Ama illaki şaftı yiyeceğimiş yani.
Şaftına girsin mi? Bu kesin Mustafa olmalı mı dedi acaba? Oradan mı tanıdı? Ben de öyle şakaları genel, zamanında Karayolları Genel Müdürlüğü'ne arayıp deyip telefonu kapatıyordu Mustafa amca. Ona benzer bir şaka oldu. Mustafa amca sesini falan değiştiriyor musun?
Bizim şeylerimiz çok ya.
Yani öyle bir taklit yeteneğin falan var mıdır?
Kibarlaşıyor bir inanamaz.
Ya eskiden eskiden ben taklit çok yapardım. Ama sonra sonra
Sonra taklidin şeyi mi, alıcısı mı kalmadı?
ya bu istasyonlarda hareket memurları olur. Ben onu dışarı çıkartırdım biliyor musun?
Hareket memuru ne oluyor Mustafa amca?
Devlet demiryollarında trenlerin durdurup e, gitmesine müsaade eden memurdur.
Hmm.
Hareket memuru derler yani.
Nasıl dışarı çıkarıyordun?
Eskiden Çukurova Ekspresi vardı. Onun düdüğü gibi öttüm, bir öterdim böyle.
Bir kere bir yapsan mı bana ya?
Vallahi yapamam şimdi.
Bir, ya Mustafa amca bir kere dene bak, benim gerçekten
Dene dene.
Ya vallahi deneyemem.
izlenmeye ihtiyacım var ya.
Tamam olsa ben yaparım ama bak söz yani aklıma gelen daha sonra şakalardan daha çoğunu anlatırım ya. Benim yani şeyim çoktur mesela e, kopya çekmekte benim üstüme yani adam tanımıyorum yani. Ben böyle bir adam tabii canım.
Kopya çekmek. Farklı bir inanılmaz böyle genç arkadaşlarımıza ön ayak olacak, tavsiye verecek bir yeteneğin var mıydı?
Ya ön ayak nasıl oluyorum şimdi? Sınıfın hepsi bana bakıyor. Herkes kitabı topladı hoca. Ben kaldırdım kitabı dizimin üstüne koydum. Tabii hoca yokluyor yokluyor. Ya şimdi sen şeytanla dans ediyorsun bu arada yani ha. Öğrenci, öğrenci bu.
Sen ki...
Soru soruyor. Ya kitabı araştırıp o sayfayı bulana kadar zaman geçiyor. Neyse oraya baktım buraya baktım yok zaman geçiyor. Baktım sınıf başkanıyım aynı zamanda. Çete başı gibi adamım ya.
Sen bayağı tehditle falan sınıf başkanı olmuşsun Mustafa amca.
<laughs> Yok yok severlerdi arkadaşlar. Ben okulda sevilirdim.
Severler miydi?
Yani okulda sorsam beni gösterirlerdi. Yani öyle bir adamdım.
Öyle mi?
Kitapta tarih dersi. Baktım buyur dedi. Hocam dedi sizin göstermediğiniz dersten soru sormaya hakkınız yok dedim.
Of.
Tabi garibim ne bilecek ki? Filan sayfada dedi. Oh be. Hemen tak açtım.
Oo.
Cırt yırttık. Sayfada üç tane soru var. Zaten beş tane soru var. üç tanesini yaptıktan sonra bize yetiyor da artıyor da falan.
Açtın kırk yedinci sayfayı yaptın. Bir şey soracağım.
Ee, hmm.
Kopya ayağına, kopya ayağına bir iki tane kıza yanladığın oldu mu?
Yok.
Kopyaya ihtiyacım yoktu diyorsun o zaman. Muhabbetlerime tekrar devam edeceğiz Mustafa amca.
Devam edelim.
İstersen bir video daha izleyelim. İki tane izledik çünkü.
İzleyelim.
Bu da çok sevilen eski videolarımdan bir tanesidir. Bunu mu arıyorsun Rain? Bu da nereden duydun bunu gibi kendi çapında isim yapmış videolarımdan bir tanesi Mustafa amca. Burada da bir iyi adam, bir kötü adam var. Ortada bir para var yine. Ve bu amca bu abimizin evine önceden girmiş. Müsaadenle, yüksek müsaadenle başlatıyorum.
Başla.
Bunu mu arıyorsun Rain? Ne işin var senin burada?
Misafirine bir şeyler ikram etmeyecek misin? He? Yanlış bir hareket yaparsan seni öldürürüm. Sakın benim burada olduğumu söyleme. Bunu mu arıyorsun Rain? Al gerizekalı, aç konuş.
Alo. Tamam, sorun yok.
Bana çabuk paraların yerini söyle.
Paralar bende değil.
Bana çabuk paraların yerini söyle yoksa kafana sıkarım.
Lanet olsun, tamam.
Bunu mu arıyorsun Ray? <laughs> Al gerizekalı. Bu ne?
Paralar.
Bana niye?
Sana niye verdim ki ben onu? Paraları geri ver dedim.
Bunu mu arıyorsun Jane?
Nasıl yaptın lan onu?
Benim silahım.
Var ya bir an sırrımı öğrendin sandım ha.
Bunu mu arıyorsun Ray? Ebesin ama artık.
Ver silahı gerizekalı ver. Parayı da ver, parayı da ver.
Mustafa amca küfüre kadar gülmedin, küfür ettim güldün ya. Bazı gerçeklerin şimdi farkına varıyorum.
Hayır şimdi orada bunu mu istiyorsun deyince yani.
Ee, <laughs> orada bir enteresan ama değil mi skeçler?
<laughs> Ya gerçekten bak gerçekten çok güzel burada e, videoların çok harika yani. Ben e, şunu söylemişimdir. Ya Cihan Albayrak gerçekten performansı çok yüksek birisi ama bunu a- kimse anlamıyor.
<laughs> Evet, evet.
Niye anlamıyor? Çünkü Cihan Albayrak ata binmiş. Ya ata bindiyse binsin bir bakın yani bir adam ne anlatmaya çalışıyor, ne yapmaya çalışıyor. Ama bunu anlatamazsın.
Anlatamazsın Mustafa. Ata...
Bunu yeni nesile bunu anlatamazsın.
Yani atın üstünde takla atsan da olmuyor.
Ya almaz. İstersen iki elin üstünde git.
Ama ben ne yapacağım? İçeriklerimi çekmeye tam gaz devam edeceğim.
Bence de.
Elbet anlayanlar olacaktır. Yıllar önce de bir sürü lider, bir sürü bilim adamı çok şey söylemiş. Kimse anlamamış. Çarmıha gelmişler, oraya asmışlar, buraya asmışlar. Sonra kıymetleri bilinmiş.
At bulur.
Umarım ben ölmeden kıymetim bilinir Mustafa amca.
At bulursan beraber bineriz ha, sor, sıkıntı yok.
Ee, e, Silivri'ye gidelim, ben binmeyi öğrendim.
Yarışırız bile.
Sen biliyor musun at?
Oho. Çok affedersin bizim eşeğimiz vardı, atımız vardı. Binerdik yani çocuk.
Mustafa amca, diğer videoma geçmek isterim.
Geçelim.
İzleyelim mi?
İzleyelim.
Bu, bunu biraz daha seveceğini düşünüyorum bu arada. Daha böyle Yeşilçam klişesi. Başlatıyorum.
Kızımın peşini bırakmak için ne kadar istiyorsun? Benim aşkım satılık değil. Ve ben fakire kız vermem. O kendi isteğiyle benim oldu. Ben vermeden kimsenin olmaz. Hani satılık değildi? Kes ulan! Her şey para mı be? Celil! Baba? Cavit Haznedaroğulları Bey. Bu herifin kızıyla evlenirsen seni evlatlıktan reddederim. Bu sizin oğlunuz mu? E canım baştan niye söylemiyorsun ya? Tamam verdim kızı. Onun için her şeye varım. Reddet beni baba. O zaman otomatikmen mirastan mahrum kalıyorsun salak. Vallahi mı? Öyle mi baba? Öyle. O zaman kötü bak. Ne oldu? Hani para olmasa da olurdu ha? Tamam ulan. Onun için her şeye varım. Reddet beni baba. O zaman direkt fakir oluyorsun. Ben fakire kız vermem dedim. Yani besin ama ama yani. Vay anam. Ne yapacağız şimdi? Bilemem. Ben de bilemem. Daha beni reddetmediğine göre şu an zenginim ben. E, evet aynen. O zaman ben hazır zenginken sen bana şimdi kızı ver. E sen de zaten evlendikten sonra reddedeceğim diyorsun. Bana uyar. Zaten senin damadın olunca holdinge çökerim. Tamam. Tamam hadi. Zeki çocuk. Bizim gibi mal değil. Biz değil sen malsın. Hisseler bana kaldı. Bana mı girdi yani sadece? Aynen. Bu da boş.
Ama mantıklı ya, güzel.
Güzel değil mi? Yani.
Damat olduktan sonra holdingin başına zaten o yüzden geçeceksin yani.
<laughs> Aynen öyle.
Başkası değil yani. Ne, ne kafanı şey yoruyorsun ki boşuna.
Ben aslında öyle bir adam değilim. Paranın peşinde olan bir adam değilim ama burada öyle bir karakteri canlandırdım. Farkındaysan üç tane karakter var.
Evet.
Olmuş mu üç karakterde oynayabilmiş miyim Mustafa amca?
Evet evet. Gerçekten güzel olmuş yani. Videoların harika. Gerçek söylüyorum. Yani bunu video başındayız, videoda olsun diye söylemiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Laf olsun diye konuşmuyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Mustafa amca. Senden bunları duymak beni çok mutlu ediyor. Yıllar önce tiyatro yapmış biri olarak bunu söylüyor olman ayrıca beni ayrıca mutlu ediyor. Mustafa amca bir tane daha var. Yine bir baba oğul frekansında bir videomuz. Bir tane daha video izleteceğim.
İzleyelim.
Ondan sonra senin seçtiğin bir videoyu birlikte canlandıracağız.
Tamam.
Hangisini istersen. Bunu izleyelim önce.
Merhaba. Kimsin sen? Nasıl girdin içeri? Bunu sana nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama Ben senin babanım. Benim senin gibi babam yok. on yıldır neredesin ha? Bak sana o çok istediğin oyuncağı getirdim oğlum. on yıl önce istedim oyuncağımı. Anca bulabildim oğlum. Benim işim çoktan bitti. Ben bunu arıyordum. Yapma Cihan. Oğlum. Ne Cihan'ı be? Benim adım İrfan. Nasıl lan? Siz buraya yeni mi taşındınız yoksa? Yo. Ailem otuz yıldır burada yaşıyor. Allah Allah. Oğlum. Baba. Cihan. Baba. Ne işin var senin burada? yirmi yıldır neredesin ha? Oyuncağı getirmiştim. İstemiştin ya. on yıldır neredesin? Sen de mi terk ettin lan aileni? Ben de yeni geldim baba. on yıldır yokum. Ne oluyor lan? Ulan neye niyet neye kısmet. Bak torunuma nasipmiş. Al torunum. Benim senin gibi bir dedem yok. Amına koyayım al şunu. Sıcak tarafına senin ha. Bunun dili çok uzamış. Sen ne zaman evlendin lan?
Gerçekten seyredip anlayan için çok güzel bir şey.
Aynen öyle. Anlayana Mustafa amca. Bunları herkese çekmiyorum ben.
Anlayana.
Anlayana. Güzel skeçler varmış ya. Bir tane Mustafa amca izletmek istediğim bir skeç var. Gerçekten benim en sevdiğim skecim bu bu arada. Hatta bu skecimi çekten sonra Türkiye'de ünlü bir yönetmen beni ofisine çağırıp bir film teklifinde bulunmuştu. Sırf burada kullandığım bir açıdan dolayı. Sonra o filmi bensiz çekti. Beni unfollow etti. Son skecimizi izledikten sonra Mustafa amcanın seçtiği bir skecimizi canlandıracağız. Onu az sonra soracağım sana.
Tamam.
Ne işin var senin burada? Patrondan mesaj var. Sana kaç kere çocuğum evdeyken buraya gelme dedim. Tamam lanet olası mesajı verip gideceğim. Baba bu abi kim? Arkadaşım o. Hı hı. Beni görmeye gelmiş. Tatlı çocuğum varmış dostum. Ona iyi bak. Ne demeye çalışıyorsun sen? Defol git buradan. Tamam haklısın, çocuğun yanında bu şekilde yanlış oldu. Artık konuşabilir miyim? Patron diyor ki e, borcunu siliyorum dedi, affettim onu dedi. Bunu söyledi. Konuşturmuyorsun ki beni. Ve şey dedi, e, dur ben unutmadan şu parayı alsın dedi. Çocuğa dedi bir şeyler alsın. Dedi de çocuğu vurduk ya. Patron seni ararsa sakın çocuğu vurdum falan deme ha. Geç sen dersen patron beni söyleyemezsin. Artık bir şekilde öğrenemez. Tamam. Bir de şey dedi, ne sen gelecekmişsin. Se ha seni götürecektim ben. Hep karıştı ya. Bu kesin beni öldürecek. Ha. Tamam. <laughs> Aynen.
O da güzel.
Burada ne olduğunu anladın mı Mustafa amca?
Vallahi önce bir e, sanki dedim adamın ayağına sıktı sandım, çocuğu vurdu orada.
Evet. Çocuktan rahatsız olmasınlar diye çocuğu göstermedim orada. Sadece ses olarak kullandım.
Tamam.
Çocuğu vurdu.
Harçlık veriyor bir de diyor ki al bunu çocuğa ver diyor. Lan öbür dünyada nerede kullanacak parayı?
Mustafa amca kaç tane? Beş tane skeç izledik beraber. Bunların arasından senin seçtiğin hangisi? Onu birlikte canlandıracağız.
Nereden duydun bunu?
Nereden duydun bunu mu?
Evet.
Mustafa amca. Böyle hiç tam yapacaktım. O da olmadı. Tamam Mustafa amca, o zaman nereden duydun bunu çekeceğiz seninle. Hazır mısın? Arkadaşlar hazırsanız namı değer Mustafa amcayla nereden duydun bunu skecimi canlandırmaya geçiyoruz. Hadi geçelim Mustafa amca.
Tamam.
Oo baba ne oldu? Şirkette olman gerekmiyor muydu? Şirketin başına abim mi geçti?
Nereden duydun bunu?
Bir yerden duymadım baba. Espri olsun diye.
Sana bir iyi, bir de kötü haberim var oğlum.
Kötü haber ne?
Ben kanserim. yüzde doksan beş ihtimalle öleceğim.
İyi haber ne?
yüzde beş ihtimalle yaşarım herhalde.
Peki neden abim neden? Ben senin oğlun değil miyim?
Nereden duydun bunu?
Bir yerden duymadım, lafın gelişi işte.
Evet. Sen evlatlıksın oğlum.
Ne?
Annenle çocuğumuz olmadığı için seni evlatlık edindik.
Nasıl çocuğunuz olmuyor? Abim benden önce doğmadım baba.
O kimlikte büyük. Normalde sen daha büyüksün.
Bana bunu yıllarca neden söylemediniz? Benim de duygularım var. Benim de kalbim var.
Nereden duydun bunu?
Neyi duydun mu?
Evet. Sende kalp var. Gerçek baban da zamanında kalpten gitmişti. Sizde genetik bu.
Madem ben daha büyüğüm, neden abim şirketin başına geçiyor? Ben yetersiz miyim?
Nereden duydun bunu?
Ebesinin ama artık baba. Lafın gelişi söyledim. Ne oldu?
Sen kız çocuğu olarak doğdun. Ben hep oğlum olsun istediğim için benimkini sana taktırdık.
dokuz aylık çocuğa taktırıp da sırıtmadıysa taktırmak çok mantıklı olmuş baba. Tamam mı yönetmen?
Tamam. Tamam. Mustafa amca eline koluna sağlık.
Bir şey değil.